Natural Forces dediğimiz e, doğal afetler ünitesindeyiz. E, doğal felaketlere bakalım şimdi. Natural disasters dediğimiz doğal felaketlere. Landslide, landslide dediğimiz e, erozyon ya da e, heyelan diyelim. Yani toprak kayması. Earthquake deprem. Avalanche çığ. Tsunami yine Türkçedeki gibi tsunami ama bunu anlayabilmek için deniz depremi olduğunu bilmemiz gerekir. Drought dediğimiz kuraklık. Flood dediğimiz sel. Hurricane dediğimiz fırtına. Tornado gördüğünüz gibi hortum. Volcanic eruption. Volcanic zaten yine Türkçe'de de volkanik olarak geçiyor. Volkanik patlama. İşte volkan hareketlenmesi aslında eruption. Volkanik patlama ya da hareketlenme diyelim. Lightning de şimşek diyelim. And forest orman, fire yangın demek. Buna da orman yangını diyelim. Şimdi fotoğraflara tekrar bir bakalım. Bakın burada bir toprak kayması mevcut. Land toprak demek, slide kayma demek. Bu yüzden toprak kayması diğer bir adıyla heyelan ya da erozyon denilebilir. Earth kara parçası demek. Quake de bir e, nasıl desem bir shake anlamında, yani titreme anlamında, işte yer kürenin titremesi deprem olarak değerlendiriliyor. Avalanche çığ. Avalanche'daki şu Ç H sesi size çığı andırsın lütfen. Tsunami e, denizin altında meydana gelen bir deprem hareketi var. Buradaki suların, okyanus ya da denizdeki suların taşmasına sebep oluyor ve böyle bir manzara çıkıyor. Buradan aklımıza gelsin. Drought, kuraklık, flood, sel. Burada aşırı e, yağışın getirmiş olduğu bir durum var. E, hurricane, fırtına, görmüş olduğunuz gibi şiddetli bir storm, yani şiddetli bir e, fırtına, rüzgar sebebiyle hurricane oluşabiliyor. Tornado ise hortum, görmüş olduğunuz gibi böyle bir spinning dalgası var. Yani şöyle yuvarlaklar çizme var. Volcanic eruption zaten volkandan aklımıza gelebilir. Light ışık demek. Lightning'den şimşek. Bakın ışıkları görüyorsunuz şuradan. Bu şekilde aklımıza tutulabilir. Forest orman, fire yangın demek. Mesela firefighter'larımız var. İtfaiye erlerimiz gibi, değil mi? Oradan da aklımıza fire'ın yangın olduğu gelebilir. Forest orman, fire orman yangını oluyor. Burada yine aynı ünitede Natural Forces yani doğal, doğal afetler konumuzda Environmental Problems yani çevresel Problemler. Ne gibi? Water shortage, su kıtlığı. Shortage kıtlık demek. Deforestation, forest orman demek ama de olumsuzlaştırıyor. O zaman şöyle bir şey çıkıyor karşımıza, karşımıza ormansızlaştırma. Aşırı ağaç kesiminden kaynaklı. Air hava demekti, değil mi? Pollution da kirlilik, hava kirliliği. Eğer bu pollution'ın önüne water gelirse su kirliliği. Air gelirse hava kirliliği. Global küresel demekti. Warming ısınma, o zaman küresel ısınma. Population nüfustu, over aşırı nüfuslanma. Değil mi? Aşırı nüfuslanma. Toxic zararlı, waste de atık demek. O zaman şuraya yazayım onu da. Zararlı, zehirli atık maddeler anlamına geliyor. Yine e, doğal afetler, Natural Forces konumuzda fill in the blanks with the words in the box. Kutudaki kelimeler ile boşlukları dolduralım diyor. Önce bakalım landslide neydi? Landslide dediğimiz erozyon, heyelan, flood sel, earthquake deprem, drought kuraklık, avalanche çığ, lightning şimşek, tornado e, hortum, tsunami deniz depremi, hurricane de fırtınaydı. Şimdi birinci soruya baktığımız zaman a small snowball, küçük bir kar topu, is capable of yapabilir. Neyi yapabilir? Starting, bir şeyi başlatabilir. Bir kar topu neyi başlatabilir? Bu kutuda kelimelerden hangisi e, karla alakalı? Elbette ki avalanche, değil mi? Bu bir bir snowball, yani bir kar topu bir çığı başlatabilecek kapasitededir diyor capable of derken. Bir tamam. İkiye bakalım. A, ma a massive, a huge yani büyük blah blah of magnitude eight point eight hit the Japanese islands today. Bugün sekiz nokta sekiz büyüklüğünde, şiddetinde büyük bir bir şey Japon adalarını vurdu diyor. Biz bu sekiz nokta sekiz, yedi nokta beş gibi e, ölçümleri ve magnitude kelimesini, yani şiddet kelimesini kim için kullanıyoruz genelde? Earthquake için kullanıyoruz. Yani deprem için. Üçte a mass of rock, bir e, kaya yığını, move down the slope, dik bir yamaçtan aşağı doğru düşmek. Bakın down aşağıya doğru düşmek, move hareket etmek, aşağıya doğru hareket etmiş. Slope da dik bir yamaç boyunca dedik. Ve and traffic was blocked.
Trafik ne olmuş? Kilitlenmiş. Was blocked. Kilitlendi. Ne, ne yüzünden? Ne tarafından bloklandı? Kilitlendi. Bu düşen a mass of rock dediğimiz kaya parçası ne olabilir? Bir şeyin kayıp aşağı doğru düşmesi landslide'dır, değil mi? Landslide'dır. Yani toprak kayması olmuş aslında orada. Bunu da kullanmış olduk. üçe geldik. Pardon, üçü yapmış olduk. Earthquake'i de kullanmış olduk. ikide. dörtteyiz şimdi. A storm turns into bir rüzgar, fırtına. Yani e, biraz şiddetli bir rüzgar diyelim. Storm, fırtına turns into şuna dönüştü diyor. Şu boşluğa dönüştü. Ne zaman? When the wind, ne zaman ki rüzgarın hızı, speed, wind, uh, wind speed, rüzgar hızı reaches, ulaştı. Neye ulaştı? one hundred nineteen kilometers an hour. yüz on dokuz kilometreye saatte ulaştığı zaman bu rüzgar artık ne olmuş oluyor? Bir nevi fırtına olmuş oluyor, değil mi? Yani hurricane olmuş oluyor. Zaten storm'a çok benzer anlamları var. Hani oradan çıkarabiliriz. beşe geldiğimizde diyor ki bir şu is a very large wave. Bir kere geniş, çok geniş neymiş? Dalgaymış. Often caused by, genellikle şundan sebep oluşurmuş. An earthquake, bir depremden sebep olacak. That flows, akımlar, onto the land, toprağa doğru geliyor, and destroy things, ve bir şeyleri destroy ediyor, yani mahvediyor. Şimdi hem deprem kelimesi olacak hem dalgalar olacak. O zaman deprem iki şekilde olurdu. Ya kara depremi olurdu, earthquake, ya da deniz depremi, tsunami. E, wave dalga, dalga da denizde olduğuna göre bu tsunami. Geldik altıya. There is blah blah because of heavy rains. Heavy normalde ağır demek ama burada aslında e, şiddetli anlamında. Şiddetli yağmurlardan dolayı, because of yüzünden demek. Şiddetli yağmurlar yüzünden vardır. Ne olur şiddetli yağmurlar olursa? Flood olur, değil mi? Yani sel olur. Hurricane'de kullandık. Tsunami'yi de kullandık. Bunları e, yuvarlak içine alalım. yediye geldik. A blah blah is a rapidly spinning tube of air that touches both the ground and the cloud above demiş. Şimdi hızlıca spinning tube, yani şöyle daireler çiziyor. Hava dairecikleri çiziyor ki bu da dokunuyormuş her ikisine de. Both ikisine de demek. Neye? Hem ground'a yani yere hem de havaya yani cloud'a, bulutlara doğru şöyle daireler çizerek dokunuyor. Bu ne olabilir? Mesela bir tornado yani Hortum olabilir, değil mi? Spinning dediği şöyle zaten. Şöyle düşünün, bir ucu toprağa, bir ucu bulutlara değiyor. sekizde there was thunder, gök gürültüsü vardı diyor. Başka ne vardı geçen gece? Şimdi gökyüzünün yanında genelde yanında ne olur? Lightning olur, değil mi? Yani şimşek olur. Bakın bunu da kullanmış olduk. Tornado'yu da kullanmış olduk. Son olarak ne kaldı? Drought kaldı. Bakalım onu da yazalım hemen buraya. Ve bir bakalım uyuyor mu? Lack of rain. Yağmurun azlığı caused sebep olur. Neye? Kuraklığa ve su kıtlığına, yani water shortage'a. Gayet de uymuş oldu. Yine Natural Forces yani doğal afetler konumuzda bir örnek sorumuz var. Which natural disasters? Hangi doğal felaket is in the headline? Başlıkta olur diyor. Bakalım. Snow falling off the mountains trapped five skiers and closed the roads diyor. Şimdi kar düşmüş e, dağlardan aşağıya doğru. Bakın fall off the mountains diyor. Trapped five skiers diyor. Beş tane e, kayakçı orada mahsur kalıyor ve yollarda kapanıyor. Aşağıdakilerden hangisi, yani şunlardan hangisi, şıklardan hangisi karla alakalı bir bakalım. Avalanche çığ demek. Flood sel demek. Landslide erozyon demek. Heyelan demek. Toprak kayması demek. Hurricane de fırtına demek. Fırtına rüzgarla alakalı. Heyelan toprak kayması. Flood sel aşırı yağmurla alakalı ama çığ kar yağışıyla alakalı. Karla alakalı. Bu yüzden de e, bize şuradaki snow güzel bir e, aslında ipucu vermiş oldu. Başka bir sorumuz var yine Natural Forces dediğimiz doğal e, afetler konusunda, doğal güçler konusunda. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi doesn't have an answer? Bir cevabı yoktur. World News diye, dünya haberleri diye bir paragrafımız var. Ee, bir pasajımız var. İki tane paragraftan oluşuyor. Böyle uzun paragraflarda, yazılarda genelde şıklara bir bakmakta fayda var. Şimdi A şıkkında diyor ki what was the magnitude of the earthquake? Ne diyor? Şunu diyor. Depremin şiddeti, büyüklüğü neydi? Hemen paragrafa bakıyorum. An earthquake with the, paragrafı maviyle çizelim. An earthquake with the magnitude of six point zero struck the Greek island of Crete this morning. Bakın bir deprem Nasıl bir deprem? altı nokta sıfır büyüklüğü ile bir deprem. Strike, stroke olmuş, past olmuş, vurdu neyi? Greek Island of Crete. Yani Girit adasını, Girit Yunan adasını vurmuş. Ne zaman? Bu sabah. Bakın magnitude'u neymiş? altı nokta sıfır. Cevabı var mı? Var. Bize cevabı olmayan lazım. Devam ediyorum. Diyorum ki B şıkkında how many people died because of the earthquake? Deprem yüzünden kaç kişi öldü diyor. Devam edelim hemen. Bakalım kaç kişi ölmüş. One person died, has died and at least nine others have been injured. Bakın bir kişi öldü. At least en az demek. En az dokuz kişi de have been injured. dokuz kişi de yaralandı. Bana öleni soruyor. Kaç kişi? One person. Cevap var mı? Var. Bu da gitti. C şıkkında when was the last serious earthquake in the island of Crete yazmış. Şu soruyu soruyor yani. Diyor ki ne zaman? En son, the last, en son ciddi büyük deprem in the islands of Crete. Yani Girit adasındaki en son ciddi deprem, o büyük deprem ne zaman oldu diyor. Devam edelim. The ongoing tremors have also affected Bulgaria, Turkey, Egypt, Greece, Italy, Libya and North Macedonia. Hmm. Şimdi bakalım burada ne diyor? Diyor ki devam eden artçılar have also affected, ayrıca etkiledi kimi? Bulgaristan'ı, Turkey, Türkiye'yi, Egypt, Mısır'ı, Greece, Yunanistan'ı, Italy, İtalya'yı, Libya'yı ve North, Kuzey Makedonya'yı. Şimdi burada daha C'nin cevabını bulamadım. Devam ediyorum. Both Greece and Turkey, her ikisi de kim? Greece, Yunanistan and Turkey sit on fault lines demiş. Nerede bulunmakta, konumlanmakta? E, fay hatları üzerinde konumlanmakta diyor. Geological fractures in rock surface. Parantez içerisinde de bize e, fay hattının, yani bu fault lines'ın ne olduğunu anlatıyor. Diyor ki jeolojik kırılmalardır. Nasıl bu jeolojik kırılmalar nerededir diyor. Kaya yüzeyindeki jeolojik kırılmalar için fault lines diyor. Yani fay hattı. Devam ediyor. Diyor ki so bu yüzden bu yüzden earthquakes, depremler are quite common, oldukça yaygındır. Nerede? In this part of the world. Bu dünyanın bu bölgesinde. This part, bu bölgede, bu parçada. Sonra devam ediyor. Crete yani Girit experiences, deneyimledi, deneyimler, deneyimler neyi? Earthquakes, depremleri. Ne zaman? Every year. Girit adası bu depremleri her yıl zaten tecrübe eder diyor. Görür diyor, yani yaşar diyor. But ama the last major event, En sonki major büyük olay, olaydan kastı deprem, was back in nineteen ninety-four. Ne zamandı diyor? bin dokuz yüz doksan dörttü. When a magnitude of six point three hit the islands. O da ne zaman olmuş? Yani bin dokuz yüz doksan dördü açıklıyor. bin dokuz yüz doksan dört nasıl bir tarihti diyor? altı nokta üç büyüklüğünde, bakın altı nokta üç büyüklüğünde bir depremin adayı vurduğu zamanda diyor. Yani en son bin dokuz yüz doksan dörtte aslında böyle bir olay olmuş. Bize ne soruyordu? The last serious. En son ciddi büyük deprem ne zaman olmuştu adada diyor. Bakın bin dokuz yüz doksan dörtte olmuş. Bunun da cevabı var. D'ye bakalım ama yine de. Which parts of the island? Adanın hangi parçası, hangi bölümü have been worst affected diyor. Çok kötü, en kötü şekilde hatta etkilenmiştir. Şimdi böyle bir cevap yok. Sadece ülkeleri saymıştı hatırlarsınız. Bulgaristan, Türkiye falan. Bunlar diyordu ki affected. Bakın etkilendi diyor. Bakın burada etkilendi diyor. Ama Girit Adası'nın, çünkü buradaki island'dan kastı Girit Adası ya da ülkelerin olmuş olduğu adayı da kastetmiş olsa fark etmez. Bu adanın hangi bölümü en çok etkilendi? Bununla alakalı bir bilgi elimizde kesinlikle yok. Şimdi Natural Forces'da, yani doğal afetlerde fill in the blanks with the words in the box derken kutudaki kelimeleri, kelimeler ile boşlukları doldurunuz diyor. Şimdi pollution kirlilik, wasting e, boşa harcama, plant bitki ekme, contamination yine kirlilik, e, save burada e, tasarruf, bunu yazalım. Global warming küresel ısınma, deforestation forest orman, deforestation da ormansızlaştırma. Şimdi bakalım burada. We should turn off the water while brushing our teeth to stop demiş. Stop water. Şimdi ne yapmamız lazım? We should turn off bir kere diyor. Kapatmamız lazım. Neyi? Suyu. Ne zaman kapatmamız lazım? Brushing our teeth. Dişlerimizi fırçalar iken suyu kapatmamız lazım. Ne için? To stop water. Yani suyu boşa harcamayı durdurmak için değil mi? Aslında mantığa baktığımız zaman wasting water. To stop wasting water. Suyu boşa harcamayı durdurmak için, durdurmak için ne yapacağız? Dişlerimizi fırçalarken suyu kapatacağız diyor. İki de if we want to blah blah energy. Eğer enerjiyi şöyle şöyle yapmak istiyor isek we should switch off T V.
T V'yi kapatmamız gerekiyor. Switch off, turn off elektronik eşyayı kapatırken kullanılır. Ne zaman? When we don't want to watch it. İzlemek istemediğimizde, izlemediğimizde ne yapıyoruz o zaman? Bunları kapatıyoruz. Bu, bu neye sebebiyet verir? Ne yapmak istiyorsak, enerjiyi save etmek istiyorsak, yani save enerji, enerji tasarrufu yapmak istiyorsak diye aklımızda kalmalı. Üçte de bir boşluk vermiş ve demiş ki will be great danger. Büyük bir tehlike olacak. Şuradakini bir tehlike olarak görüyor. Ne zaman? In the future, gelecekte. Niye? Because, çünkü people are cutting down. İnsanlar kesiyorlar diyor. Neyi? Ağaçları, trees. Day by day, gün be gün. Ağaçlar gün be gün kesilirse ne olur? Orman kalır mı? Kalmaz. O nedenle bunun cevabı deforestation. Devamında if we don't throw garbage in the sea, eğer biz denize çöp fırlatmaz isek diyor. There won't be water. Ne olmaz? Ne olmayacak? Water pollution, yani e, pardon, water, şurayı düzeltiyorum. Contamination olmayacak. Contamination olmayacak. Yani su kirliliği olmayacak. Aslında water pollution da olur tabi ama water contamination diyelim. We should blah blah more trees because they are source of oxygen. Biz ağaç, daha çok ağaç ne yapmalıyız mesela? Plant olabilir mi? Ekmeliyiz. Because, çünkü they are source of oxygen. Onlardan kastı ağaçlar. Oksijenin kaynağıdır diyor. Bu yüzden plant trees ağaç ekmek olarak kullandık. Devamında there are a lot of reasons diyor. Vardır. Neyin? Birçok sebebi. Bir şeyin birçok sebebi vardır diyor ama. Sonra devam ediyor. Factories are one of them. Fabrikalarda onlardan biridir. Fabrikaların da sebebiyet vermiş olduğu ne olabilir? Global Warming dediğimiz küresel ısınma olabilir. Çünkü biliyoruz ki fabrikalardan çıkan atıklar buna sebebiyet veriyor. If we walk or bike more, eğer biz yürürsek ve bisiklete binersek, yani çoğunlukla yürüyüp bisiklete biner isek ne olur? We can reduce, azaltmış oluruz. Neyi? Air pollution.
Evet, burada şunu söyleyelim. Air pollution ile water contamination, yani şuradaki contamination'la e, pollution aslında yer değiştirebilir. Çünkü her ikisi de kirlilik demek. E, ve İngilizce'de her ikisi, yani ister water pollution, ister air contamination, ister water contamination, air pollution, her ikisini de kullanmak doğrudur, yanlış değildir. Yani contamination yerine pollution, pollution yerine contamination da yazılabilir. İkisi de kirlilik anlamına geliyor çünkü. Yine natural forces, doğal afetlerden örnek bir sorumuz var. According to the teacher's question, öğretmenin sorusuna göre whose answer is false? Kimin yanıtı yanlıştır diyor. Bakalım öğretmenimiz ne sormuş? What should we do to protect our environment demiş. Ne yapmalıyız biz? Ne yapmalıyız diyor. Ne için? To protect our environment. Çevremizi korumak için ne yapmalıyız diyor. Çevremizi korumak için bakalım ne yapacağız? Alex ne diyor bakalım? Alex, we should turn off the lights when we leave the room. Odadan çıktığımız zaman, biz odadan çıktığımız zaman ne yapmalıyız? Turn off the lights, ışıkları kapatmalıyız diyor. Alex doğru söylüyor. Evet, bu enerjiyi save eder. Save the energy, yani enerji tasarrufunu sağladığı için çevremize yararı vardır. Bize e, yanlış olan cümle lazım. Sam de diyor ki we shouldn't waste water and energy. Ne yapmamalıyız? E, suyu ve enerjiyi boşa harcamamalıyız, waste etmemeliyiz diyor. Sam de bu konuda doğru söylüyor. Lily'ye bakalım. We should recycle plastic, metal and glass demiş. Ne yapmalıyız? Recycle, geri dönüştürmeliyiz. Neyi? Plastiği, metali ve camı diyor. Lily de doğru söylüyor. Geriye David kalıyor ama bakalım David'in cümlesine. Diyor ki David, we shouldn't buy eco-friendly products. Ne yapmamalıyız? Satın almamalıyız. Neyi? Çevre dostu ürünleri satın almamalıyız. Ekolojik, ekodan kastı ekolojik olan. Burada yanlış, we should demesi lazım ama shouldn't demiş. O yüzden de David yanlış bir cevap vermiş öğretmeninin sorusuna.